Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Süper Lig'in açılış maçında Adana Demirspor'u saat 20'de ağırlayacak. Aslantepe'deki maçta ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Serkan Damla Adana Demirspor'un teknik sorumlusu olarak sahada olacak. Biliyorsunuz Patrick Kluivert da yollarını ayırdı. Adana Demirspor'da çok fazla eksik yok. Eski futbolcular Emre Akbaba, Ndiaye, Belhanda bu karşılaşmada oynayabilecek seviyedeler ki üçünün de oynayacağını düşünüyorum. İyi futbolcular, yani Belhanda dışındakiler iyi futbolcular bence. Bilmiyorum baba, sen ne düşünüyorsun? Ben Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum bu akşamki maçta.
Belhanda kötü futbolcu değil de yani istediği zaman oynuyor, istemediği zaman oynamıyor.
Evet.
Yani <clears throat> bu bakımdan zaten Galatasaray'da yer bulamadı, Galatasaray'dan gitti. İstediği zaman güzel oynuyor.
İstikrarsız.
Evet, istikrarsız yani. O da
Bir de değişik hareketleri vardı taraftarla çekişen, taraftarı karşısına alan, polemiklere giren, el kol hareketi yapan bir futbolcu.
evet.
Ve çok fazla pas hatasıyla oynuyordu.
Evet.
Yani Adana Demirspor'da oynayabilir. Fransa'da Nice'de oynayabilir. Önceki dönemlerde işte Ukrayna'da Dinamo Kiev'de oynayabilir. Ama ben Galatasaray'ın oyuncusu olmadığı kanaatindeyim. Her neyse, Galatasaray'ın bugün nasıl bir 11'e sahaya çıkacağı merak konusu. 3 tane yerlerin Abdülkerim, Kazımcan ve Kerem Aktürkoğlu olacağı kanaatindeyim bu akşamki maçta. Orta sahada bir oyuncu dışında diğer oyuncuların da belli olduğunu düşünüyorum. Yani Ndombele'nin şans bulma ihtimali yüksek. Kerem Demirbay, Sergio Oliveira da oynayabilir ama Ndombele'nin şans bulma ihtimali yüksek. Kaan Ayhan galiba Kopenhag maçı düşünülerek hafif bir sakatlığı var, dinlendirilecek. Yine Sanchez Kopenhag maçında oynayacak. Yani Davinson Sanchez salı gününe saklanıyor. Bunun dışında stoperde Abdülkerim oynayacak. Abdülkerim sakatlıkla ilgili bir sorun çıkmadı, kalmadı. Nelsson oynayacak. Nelsson için fırsat maçı, kendini göstermesi, işte gidiyorsa da sağlam bir transfer yapması adına. Savunmanın sağında Sacha Boey, sol tarafta Kazımcan Karataş oynayacak. Kalede Muslera. Savunmanın hemen önünde her zaman olduğu gibi Torreira. Onun yanında ben Ndombele'nin oynamasını bekliyorum. Ndombele'ye bir şans daha vermeyi planlıyor teknik direktör Okan Buruk. Orta alanda Zaha, sağ tarafta Ziyech, orta alanda solda Zaha, sağ tarafta Ziyech, forvet arkasında Kerem Aktürkoğlu, ileride ise Icardi'nin 11'de olmasını bekliyorum. Ben böyle bir 11 ile Galatasaray'ın sahaya çıkacağını düşünüyorum. Ne dersin? Var mı itirazın bu 11'e?
Yok, itirazım yok ama Kerem Aktürkoğlu'nun forvet arkası oynamasından ziyade <coughs> kanatta oynaması bence daha verimli olacağını.
Daha verimli oluyor. Yani en azından bir tek özelliği var.
Ben öyle yani o evet, evet.
Hızını orada kullanabilir. Evet.
Forvet arkasındaki oyuncunun aynı zamanda son vuruşlarda çok iyi olması gerekir.
Hı hı.
Ziyech bence Kerem Aktürkoğlu'ndan bu konuda çok daha iyi.
Ziyech forvet arkası, Kerem Aktürkoğlu kanatta, Zaha ile birlikte değişen sağ sol değişerek oynarlarsa belki daha mantıklı olabilir.
Evet, o şekilde evet. Evet, evet. Olabilir.
Bakalım.
Tabii zaman zaman yer de değiştirebilirler.
Evet, yerde değiştirebilir. Çünkü ikisi de solda oynuyor. Hem Zaha hem Kerem Aktürkoğlu.
Hı.
Ama Zaha'nın yeri tartışılmaz ve Zaha tabii çok daha önde bir oyuncu. O bakımdan Zaha'nın sol taraftaki yerini çok bozacağını sanmıyorum. Teknik direktör Okan Buruk'un. Barış Alper Yılmaz oynayabilir mi? Kimileri Pendik maçında olduğu gibi işte sol tarafa koyar Barış'ı, bir deneme daha yapar. Defansif takım savunmasına katkı sağlasın diye iki tane sol önle oynayabilir mi Galatasaray? Zaha, Barış Alper mesela. Çok mu riskli olur sence?
Yo, bence çok riskli olmaz. Barış Alper oyuna girdiği andan itibaren Galatasaray tempo kazanıyor.
Evet.
Bu bakımdan Barış Alper'in hamle oyuncusu olarak ikinci yarıda oyuna girebileceğini ben düşünüyorum.
Hı. İkinci yarıda 11 oyuncusu olmaz.
Evet, evet, evet.
Yani şu da düşünülebiliyor. Belki Ziyech'i de dinlendirebilir. Barış Alper sağ tarafta oynar. Ziyech'i de Kopenhag maçı için dinlendirebilir. Böylece hem de yerli oynatma konusunda daha eli rahat olabilir.
Evet, evet.
Ziyech, Zaha, Mertens, daha doğrusu Zaha sol tarafta, Mertens forvet arkasında, Barış Alper sağ tarafta.
Evet.
Bu kurguda olabilir mi öndeki üçlü?
O şekilde olabilir, olabilir.
Önden önde de Icardi. Zor. Yani Adana Demirspor maçında belli oyuncuları dinlendireceği kesin Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un, ama ben Okan Buruk'un çok böyle söylenildiği gibi çok aşırı revizyon yaparak takımı sahaya süreceğini düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Çünkü Adana Demirspor maçı da kazanılması gereken bir maç. Yarın da derbi var. Beşiktaş Fenerbahçe derbisi ki Beşiktaş'ın kazanması durumunda Galatasaray lider olacak ve Beşiktaş'ın kazanması Galatasaray için çok daha mantıklı, rasyonel gözüküyor bu koşullarda ki ben Beşiktaş'ın kazanabileceği bir derbi olduğunu düşünüyorum bu derbinin.
Evet, evet,
Dolayısıyla Galatasaray kazanarak yarınki derbiyi beklemek isteyecektir. Adana Demirspor'da her ne kadar son haftalarda zorlansa da Adana Demirspor iyi bir takım. Bu ligde herkesten puan alabilecek bir takım.
evet.
O yüzden işi şansa bırakmayacak Okan Buruk.
Elbette.
Bir de yani ligde aldığınız sonuç Şampiyonlar Ligi'ndeki moralinizi de etkiler.
<clears throat>
Yani oraya Kopenhag'a moralli gitmek başka, ondan sonra puan kaybetmiş olarak gitmek başka.
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Dolayısıyla ben bu faktörleri de düşünerek Galatasaray'ın bu maçta işi sıkı tutacağı kanaatindeyim. Bu arada Hakim Ziyech'e Suudi Arabistan'dan teklifler geldiğinden bahsediliyor. Hakim Ziyech böyle bir transfer yapabilir. Yani Suudi Arabistan liginde pek çok takımın, yani yatırım yapan pek çok takımın ilgisini çekebilecek, onları cezbedebilecek nitelikte bir oyuncu ki Galatasaray'da performansı artıyor. Galatasaray zaten performansı artan, Galatasaray'da oynayıp performansı artan futbolcuların pazarı da genişliyor. Dünyanın her futbol ülkesinde, Suudi Arabistan dahil olmak üzere. Çünkü Galatasaray marka olarak gözüküyor liglerde, o liglerde.
Evet.
Ve dünya genelinde. O bakımdan ne dersin yani devre arası için Hakim Ziyech'e çok iyi bir teklif gelse Suudi Arabistan'dan pazar değerinin 15 milyon euro olduğundan bahsediyor ama daha yukarıda bir teklif gelse Galatasaray sıfır maliyette almıştı. Chelsea'den bütün haklarını alarak işte Chelsea'nin istediği çok yüksek bir rakam değildi. İyi paraya satıp Hakim Ziyech'i kaybedecek belki ama çok para kazanıp devre arası için transfer bütçesi oluşturabilir mi sence? Mantıklı olur mu?
Bunun için Kopenhag maçını beklemek gerekiyor. Eğer Kopenhag maçını alamaz da Avrupa Ligi'ne veda ederse Galatasaray, Hakim Ziyech'i umduğu paranın üzerine bir paraya 20 milyona, 15 ya da 20 milyon euroya satabilirse satmayı da düşünebilir diye düşünüyorum. Bu tabii Kopenhag maçının sonucuna bağlı. Avrupa'da Galatasaray'ın Avrupa'da yoluna devam edip etmeyeceğine bağlı.
Hı hı.
Eğer devam edecekse, o pozisyonu yakalarsa Galatasaray, umarım yakalar, Ziyech'i elinden çıkarmak istemez.
Hı hı. %100 son derece doğru bir tespit. Zaten bugünkü videomuzun ana teması da bu. Yani Kopenhag maçı sadece Galatasaray'ın Avrupa'da devam edip etmeyeceğini belirleyen bir maç değil. Yani Avrupa'daki yazgısını bu sezon itibariyle ortaya koyacak bir maç değil. Aynı zamanda transfer politikasını da belirleyecek bir maç. Son derece doğru bir konuya temas etti babam. Bu açıdan çok önemli. Zaten ben temayı bu çerçevede oluşturmayı planlıyordum bugün videonun. Yani Kopenhag maçında Galatasaray devam ediyorsa kadrosunu büyük ölçüde koruyacak. Devam etmiyorsa kadrosuyla ilgili değişik tasarruflarda bulunabilir. Bazı satışı mümkün oyuncuların satışını yapmak gibi. Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura gitmişse çok iyi transferler yapabilir. Yani transfer yatırımlarını arttırabilir. Eğer Avrupa Ligi'ne gidiyorsa transfer politikası değişir ve daha az maliyetli transferler yapabilir devre arasında.
Evet.
Bunlar mümkün. Mesela George Gardi var. George Gardi İtalyan bir menajer. Galatasaray'a pek çok transferde yardımcı oldu. Onların başında Icardi ve Zaniolo geliyor. George Gardi aslında Zaniolo'nun ve Icardi'nin doğrudan menajeri değil. Zaniolo'nun menajeri Bigorelli, o da İtalyan. Ama Gardi, Bigorelli ile Galatasaray arasında bağlantıyı kuran menajer. Ve George Gardi Galatasaray'ın diğer transfer operasyonlarına da giren Erden Timur'la birlikte Galatasaray adına yetki belgesi alıp çalışan bir menajer. Yani Galatasaray'ın çok güvendiği ve bütün işlerini pasladığı bir menajer Gardi. Gardi'nin işte Galatasaray'la olan ilişkilerini fotoğraflarından da görebilirsiniz. Mesela işte burada Instagram hesabından da görebilirsiniz. Burada Zaniolo ile olan fotoğrafı var. Zaniolo. Bunun dışında Gardi'nin işte yine Icardi ile olan fotoğrafı var. Icardi. Bu Gardi. Icardi'nin transferinde de var. Bunun dışında işte yine Zaniolo'nun gelişinde çok etkin bir menajer Gardi. Gardi böyle bir şeye sahip. Burada da dünkü hikayesi var. Dünkü hikayesinde de Aston Villa kulübünde olduğu gözüküyor. Gardi Aston Villa kulübüne gitmiş. Yani Galatasaray adına bir gelişmenin olabileceği şeklinde de yorumlanabilir Gardi'nin Aston Villa ziyareti ki bugün Radyo Spor'da yapacağım programda bunu işleyeceğim. Bakalım Gardi ne için gitmiş oraya. Benim ilk planda edindiğim bilgi Gardi'nin, bu menajerin, yani Galatasaray'la çok iş yapan ve Galatasaray'ın transferlerini yapan bu menajerin Zaniolo'nun durumunu görüşmek için Aston Villa'ya gitti. Bir de oradan ayrılma ihtimali olan Tielemans, Belçikalı orta saha oyuncusu ki sezon başında Galatasaray'ın transfer gündemine gelmişti. İşte Aston Villa'da çektiği fotoğraf Aston Villa kulübünün önünde Gardi. Dün bu videoyu yayınladı hikayesinde. Aston Villa ile yaptığı görüşmede Zaniolo ve Tielemans'la ilgili olarak Galatasaray adına bir görüşme yaptığı yönünde bir bilgi var. Elbette ki bunu derinleştirmek lazım. Sadece işte böyle bir şey var diye bunu söylemiyorum. Bunu nasıl derinleştireceğiz? Galatasaraylı yöneticilere soracağız. Bugün Radyo Spor'da saat 15'te başlayacak programında Galatasaray'ın ikinci başkanı Metin Öztürk canlı yayın konuğum olacak.
Evet.
Ben böyle bir bilgi edindiğimi söyleyeceğim. Yani Zaniolo ve Zaniolo'nun durumu, yani devam etmeyi düşünüp düşünmediği, Zaniolo'nun Aston Villa'da sezon sonuna kadar kalıp kalmayacağı ile ilgili Unai Emery'nin görüşü nedir? Aston Villa'lı yetkililerin görüşü nedir? Bunu öğrenmek için Gardi'nin oraya gitti. Bir de Tielemans'ın transfer koşullarını soracağını duydum. Siz ne diyorsunuz diyeceğim. Bu soruyu da oradan soracağım kendisine. Bakalım ne yanıt verecek. Ama ben Galatasaray adına önemli gelişmeler olabileceği kanaatindeyim. Tielemans son dönemde daha fazla forma şansı bulan, daha böyle istekli olan bir oyuncu ama gördüğüm kadarıyla Unai Emery Zaniolo'ya istediği mevkide şans vermeyecek. Şans verse bile sol tarafta oynatacak. Zaniolo da çok fazla forma şansı bulamıyor. Bu nedenle işte Hakim Ziyech Suudi Arabistan'a satılabilir, Tete gidebilir, o olur, bu olabilir. Zaniolo'nun dönme isteği var. Bu dönme isteğini Galatasaray değerlendirecek diye düşünüyorum ben devre arasında. Gardi'nin oraya gitmesini Aston Villa ile dün yaptığı görüşmeyi de bu şekilde yorumlamak gerektiği kanaatindeyim. Ne dersin bu konuda?
Yani koşullara bağlı.
Hı-hı.
Koşullar hangi yönde gelişecek? Ona göre Galatasaray'da kararını verecek. Tabii bunu tek başına verecek değil. Aston Villa'ya da görüşmesi gerekiyor. Bu arada Aston Villa da son maçta iyi bir iş çıkarttı Manchester City.
Manchester City değil mi?
Evet.
Manchester City krize neden oldu.
Evet.
Manchester City'yi elediler kupada.
Evet. Sahasında yenmeyi başardı.
Evet, doğru.
Evet.
Aston Villa Unai Emery ile iyi gidiyor. İyi ve geniş bir kadrosu var. Bireysel performans açısından da sorun yaşamayan takımlardan bir tanesi. Bakalım Zaniolo'nun oradaki geleceği nasıl şekillenecek? Tabii Unai Emery İspanyol teknik direktörleri şunu da söyleyebilir. Tamam oynamıyor ama benim ihtiyaç duyduğum geniş sezon içerisinde yer vereceğim oyunculardan bir tanesi Zaniolo kalıyor da diyebilir.
Evet.
Ama Zaniolo bu haliyle kalırsa satın alma opsiyonu kullanılmaz. Yani onun belli bir maç yüzdesini yakaladıktan sonra satın alma opsiyonu devreye giriyor. Dolayısıyla her halükarda bu şekilde gittiği sürece her halükarda sezon sonunda Galatasaray'a dönecek. Çünkü Galatasaray'ın oyuncusu. Dolayısıyla Gardi'nin dünkü ziyaretiyle ilgili konuyu derinleştireceğiz ama ilk elden edindiğim bilgiyi bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. George Gardi, İtalyan menajer, Galatasaray'da temsil ettiği futbolcuları yok ama Galatasaray'da Icardi'nin, Galatasaray'da Zaniolo'nun transferinde, Zaniolo'nun Aston Villa'ya gidişinde inisiyatif kullanan bir isim. Galatasaray'ın güvendiği ve yetki belgesi verdiği isimlerden bir tanesi George Gardi.
Evet.
Dün Aston Villa kulübündeydi. Bununla ilgili bir Instagram hesabından video, hikaye paylaştı. Onunla ilgili görselleri de az önce aktardım sizlere. Yayının tekrarını izlemek isteyen sevgili takipçilerim yayın bittikten sonra tekrarına bakabilirler. Şimdi sizlerden gelen soruları da yanıtlayacağız. Ve Galatasaray'ın devre arasında işte Ndombele'nin son final maçlarındaki durumuna bakarak bir orta saha transferi yapacağını biliyorum. Tielemans transferini ben açıkçası kişisel fikrimi söylüyorum size. Zor görüyorum. Çünkü önemli bir oyuncu. Geçen sene küme düşen Leicester'da oynadı ama çok başarılıydı bence küme düşmüş olmalarına rağmen. Hala Premier Lig'de pazar değeri olan oyunculardan bir tanesi ama alınırsa harika olur. Ki sezon başı da Galatasaray'ın transferini arzu ettiği oyunculardan bir tanesiydi Tielemans. Zaniolo'nun dönüşünün de ben Galatasaray adına iyi olacağı kanaatindeyim. Fakat o dönüşle ilgili koşulları oluşturmak lazım. Yani Galatasaray muhakkak yabancı oyuncularından bir tanesini elden çıkarması lazım.
Evet. Tabii tabii.
Bugünkü en önemli konularımızdan bir tanesi buydu. Babam az önce doğru bir şeye, son derece önemli bir şeye isabetle işaret etti. Kopenhag maçı çok önemli. Kopenhag maçında alacağınız sonuç sizin transfer politikanızda kadrodaki belli oyuncuların yazgısında belli edecek.
Evet. Onu söyledim zaten. Bunu söylemeye çalıştım.
Evet. Adana Demirspor maçına yine Galatasaray baskılı başlayacak. İlk dakikalarda rakibi hataya zorlayıp gol bulmaya çalışacak. Ya Galatasaray bunun dışında bir senaryo ile oynamaz zaten. İçeride dışarıda hep aynı senaryo.
Tabii büyük takım, evet.
Bayern Münih ya da Kopenhag hep aynı bence.
Büyük takımın özelliklerinden bir tanesi budur. Yani bütün maçlarına kazanmak isteğiyle çıkacak ve sonuçta büyük takım olduğunu gösterecektir.
Evet.
Hemen sorulara bakalım. Selamun aleyküm. Bey amcaya da saygılar. Hayırlı cumalar. Galatasaray'ın Levent Mercan ilgisi doğru mudur? Bunu duymadım. Osman Şevkibaz. Aleyküm selam. Hayırlı cumalar. Duyarsam bir şey paylaşırım sizinle. Erdal Erdoğdu çok rahat bir maç olacak gibi geliyor bana diyor. Adana Demirspor maçı rahat mı olur baba sence?
Bence çok rahat olmaz.
<laughs> Evet. Biraz zor olabilir. Yusuf Uçar, hayırlı cumalar. Aleyküm selam. Bugün bir maç kazası olmazsa inşallah benim bile aklım Kopenhag maçında içimden ne bileyim net skor alacağımız şeklinde 4-0 gibi salı günü maçı için bakalım diyor. Evet, yani Galatasaray farklı kazanabilir. Özellikle maçın başında gol bulabilirse. Özgür Bey selamlar demiş Aydın Bey. Çok teşekkür ederim. Gökhan Selamet, bu akşamki maçın kilit ismi Okan Hoca olacak. Şapkadan tavşan çıkartmayı sevmeyen bir hocamız olması en büyük avantajımız. Önce bu geceki maç salı akşamı ki süreç başka bir maç. Doğru söylüyorsunuz. En önemli maç ilk oynanacak maçtır. Gökhan Lök, kolay gelsin size. Icardi'nin artık biraz reklam ve sosyal hayattan daha çok takıma kendini vermesi gerekmez mi? Ve akşamki maçta Adana Demirspor açık bir oyun oynadığı için rahat galibiyet bekliyorum diyor. Bu doğru bir tespit. Adana Demirspor da açık bir oyun oynuyor. Patrick Kluivert'la birlikte ön bölgeyi kullanmayı seven, yani gol yese bile yediğinden daha fazla atmayı amaç edinen bir takımdı. Ama Serkan Damla daha kapalı, işte sonuca gitmeyi amaçlayan, alan savunmasını daha ön planda tutan bir Adana Demirspor oluşturur bugünkü maçta. Her ne kadar Patrick Kluivert'ın ekibinde yer alsa da Serkan Damla'nın da kendi felsefesi olacaktır. En azından benim ilk maçım, kaybetmeyin burada, beraberliği oynayayım deyip de kapalı bir savunma anlayışı gösterir mi?
Olabilir. Yani birdenbire böyle bir değişim olmayabilir ama karşısında Galatasaray olunca bu şekilde düşünebilir. Yani bir deplasman takımı gibi geride durup ani ataklarla <laughs> gol arayabilir. Böyle bir düşünce de olabilir. Açık oynarsa Galatasaray'da açık ara galip gelir.
<laughs> Size ve amcaya selamlar demiş Gökhan Lök. Çok teşekkür ederim. Furkan Yaşar, Özgür Bey, Ümit Özat'la neden artık yayın yapmıyorsunuz? Bu bir sorun mu oldu? Yok, sorun yok. Kendi başına yayın yapmak istediğini söyledi. Sonra Eyüp Yıldız'la yayın yapmaya başladı. Öyle bir ben de kendi yayınlarımı yapıyorum. Hiçbir sorun yok bence. Benim açımdan bir sorun yok. Bir başka mesaj. Hakan Afacan, iyi yayınlar. Breivik'i alacak mısınız Ocak'ta dedi. Alacak mıyız Ocak'ta demiş Hakan Afacan. Breivik bence transfer seçeneklerinden bir tanesi. Ama Kopenhag maçına bağlı her şey. Az önce babam da söyledi. Ulaş Mavi Usta abim iyi yayınlar, güzel bir gün dilerim. Benim sorum yok. Sadece sizi görünce içim rahatlıyor. Yemin ederim psikolojime iyi geliyorsunuz. İyi ki varsınız. Babanıza selamlar, ellerinden öperim.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Ulaş da çok sıkı bir takipçimiz, eksik olmasın, çok destek oluyor. Çok beyefendi birisi. Eksik olma Ulaş, teşekkür ederiz.
İsmi de güzel.
Evet, ismi de güzel.
Saşak diyor ki Özgür abi Adana maçında bir rotasyon bekliyor musunuz? Teşekkür ederim. Amcamızın ellerinden öperim diyor. Eksik olma. Çok teşekkür ederim. Ben çok fazla bir rotasyon beklemediğimi söyledim.
Ben de.
Ama Ndombele'nin şans bulmasını bekliyorum orta sahada Torreira ile birlikte. Savunmanın sonunda Kazımcan'ın oynayacağını düşünüyorum. Ön bölgede ise benim fikrim Kerem Aktürkoğlu, Zaha ve Ziyech.
Evet. Tabii bu ilk için.
Hı.
İkinci yarıda değişebilir.
Değişebilir, evet. Bu arada Sedat Gündüz diyor ki selamlar, iyi yayınlar Özgür abi, babanıza saygılarımı sunarım demiş. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sene sonunda Yunus ve Zaniolo geri gelsin. Ziyech Arabistan'a, Tete kiralık gider diyor. Kim demiş? Nihat Mısır bu mesajı yollamış. Yunus gitmek için gelmedi bence.
Yunus'u dün satmadık mı?
Yunus kiralık gitti ama yine onun da şampiyon olmasına bağlı olarak gittiği takımın Leicester'ın 9 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var. Ben bunu Leicester'ın kullanacağını düşünüyorum. Yani şampiyon olamasalar bile Leicester isterse bu parayı verip alıyor Yunus'u. Yunus bence uzun vadede Avrupa'da kalmak için gitti. Döneceğini sanmıyorum. Yunus Akgün'le ilgili fikrim bu.
Evet.
Ama Zaniolo dönme ihtimali olan futbolculardan bir tanesi. Fatih Tok iyi yayınlar. Denizli'den selamlar. Defans hattını merak ediyorum. Nasıl olacak bugün sizce, saygılar demiş Fatih Tok. Kazımcan sol bek, stoperler Abdülkerim ve Nelsson, sağ bek Sacha Boey.
Evet.
Nihat Mısır, Özgür Bey, Metin Öztürk'e Kemerburgaz'daki yavaşlamanın sebebini de sorar mısınız demiş. Sorarım tabii. Metin Öztürk Galatasaray'ın ikinci başkanı, saat 15'te Radyo Spor'da canlı yayın konuğum oluyor. Hakan Özcan buraya yazıyorum. Kerem Aktürkoğlu akşam 11'de başlarsa kaptırdığı her top Galatasaray kalesine kontrol olarak döner diyor. Doğru bir tespit. Ben katılıyorum buna.
Bence de kaptırmaz. Kaptırmasın.
Çok kaptırıyor ama. Yani Süper Lig'in en çok top kaptıran, top kaybeden oyuncusu.
Evet, kaptırmasın yani. Yani o kadar topu ayağında tutacağına alsın versin, alsın versin.
Enteresan bir şey. Pendik'te olan eski futbolcumuzu geri alacakmışız. Golcü olan ismi aklıma gelmiyor. Erencan'dan bahsediyor. Erencan değil mi?
Evet, evet.
Fiziği iyi, fuleli bir oyuncu.
Evet, evet. Evet.
Savunma arkasına iyi koşular yapıyor. Galatasaray altyapısından yetişti.
Evet.
Eyüpspor'da bütün hakları.
Evet.
Okan Buruk'un da takip ettiği oyunculardan bir tanesi. Sezon sonunda olabilir. Peki bugün ben Galatasaray'ın kazanacağına inanıyorum. Maçın başlarında bir gol bulursa Galatasaray eğer birden fazla golle, yani farklı bir skorla kazanır. Benim tahminim bu şekilde.
Ben de öyle düşünüyorum.
Derbide iki oyuncunun ön plana çıkacağından bahsediliyor. Aboubakar ve Beşiktaş'ta Aboubakar, Fenerbahçe'de Edin Dzeko. Ama bence daha böyle orta saha merkezli oyuncuların daha çok maça tesir edeceği bir karşılaşma diye düşünüyorum. Ama buna rağmen yine de biz işin popüler tarafına da bakalım. Yani Edin Dzeko mu yoksa Aboubakar mı daha iyi golcü? Hangisi bu derbide daha üstün gelir sence?
Bence Aboubakar Edin Dzeko'dan daha iyi.
Hı hı. Neden?
Yani Çünkü Edin Dzeko Aboubakar kadar savaşçı değil.
Hı hı.
Her an 18 içinde bulduğu topu kaybedebiliyor.
Hı.
Ama Aboubakar savaşıyor ve golünü atıyor.
Top sürme özelliği yüksek. Edin Dzeko pozisyon bilgisi iyi olan bir oyuncu.
Evet, evet.
İyi pozisyon alıyor.
Evet, evet.
Nereye gideceğini biliyor ama Aboubakar topla gidebiliyor. Yani Aboubakar topu ayağına aldığı zaman durdurabilmek zor.
Onu söylemeye çalışıyorum. Savaşçı yani, savaşıyor. Top kaybetmemek için uğraşıyor.
Hı.
Sonra sadece gol atmak değil, gol attırmak için de çalışıyor.
Evet.
Tabii bu sadece bir oyuncuya bağlı değil. Bir takımın gol atması ya da galip gelmesi, takım olabilmesi önemli.
Hı.
Yani golcüye siz istenilen pası ulaştıramazsanız ne yapsın ki o golcü? Kim olursa olsun yani.
Hı hı.
Messi de olsa olmaz yani.
Evet. Ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Bir iç saha, iki yeni yönetim. İşte Feyyaz Uçar'ın, Samet Aybaba'nın yine Beşiktaş'ta göreve getirilmesi, biri yönetici, biri futbol koordinatörü olarak. Rıza Çalımbay'ın devam edip etmeyeceğinin garantisi yok. Kazandıkça yerini sağlamlaştıracak. Bu yüzden motivasyonu yüksek olacak. Belli bazı oyuncular da iyileşmiş. Tabii Rossi'nin olmaması bence büyük bir eksiklik Beşiktaş'ta. Ama Onur Bulut'un da sağ bek oynadığında çok başarılı olduğunu biliyoruz. Kayserispor'dayken ligin en iyi sağ beklerinden bir tanesiydi. Ön bölgede Aboubakar gibi, Chamberlain gibi, Gedson Fernandes gibi iş yapabilecek oyuncular var. Oynadığında Cenk Tosun da bu derbilerde bence etkili olabilen tecrübeli futbolculardan bir tanesi. Dolayısıyla ben Beşiktaş'ın kazanacağı bir maç olduğunu düşünüyorum bu derbi.
Fenerbahçe'nin de sakatlanan 6 oyuncusunun iyileştiği haberler var. Ama yani hemen sakatlıktan döner dönmez eski performansını gösterecek şey de yok. Yani biraz düşük olabilirlerdi diye düşünüyorum ben. Tabii buna karşılık Beşiktaş'ın kendi sahasında oynaması son derece önemli. Sonra kongreden çıkışları, bu kongrede iki tane eski futbolcusunun bulunması itici bir güç olacaktır diye düşünüyorum. Bu da onların arkasına alacağı bir rüzgardır diye değerlendiriyorum. Kazanacağını umuyorum.
Evet. Deklanşör foto kaç transfer yapılmış? Hala 8 numara sol bek ya 10 numara yok. 500 defa yanlış planlama dedik. Futbol aklı yok dedik. Dinleyen olmadı diyor. Galatasaray'la ilgili söylüyor bunu. Kamran Karimov selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam Azerbaycan'a. Abdülsemat Öztürk, Özgür Bey lütfen Metin Bey'e sorar mısınız? Erden Timur'u neden yalnız bırakıyorlar? Neden medyada kendisine sahip çıkılmıyor demiş. Sorarız tabii ki. Serhat Alhas, Özgür abi selamlar, iyi yayınlar. Galatasaray 11 verebilir misin? Yeni geldim yayına. Verdiysen geriye sarayım yayını. Teşekkürler demiş. Verdim ama senin için bir daha verebilirim.
Merak etme Abdülsamet. Yusuf Uçar gol krallığında Icardi'nin geride olması bizi üzüyor. Akşamki maçta inşallah gol değil goller atar ve Kopenhag maçına iyi girer diyor. 11 golü var Icardi'nin şu ana kadar. Gol krallığı yarışmasında bu akşam atacağı gollerle rakiplerin Edin Dzeko'yu vesaire geçebilir. Zaha Tete, Kerem Oliviera gidecek mi diyor. Yok, bunların hepsi gitmeyecek elbette ki. Galatasaray'ın kalede Muslera ile başlamasını bekliyorum. Savunmanın sağında Sacha Boey, sol tarafta Kazımcan, ortasında Nelsson ve Abdülkerim. Savunmanın önünde Torreira, onun yanında Ndombele. Sağ tarafta Hakim Ziyech, forvet arkasında Kerem Aktürkoğlu, sol tarafta Zaha, ileride yani santrfor mevkinde Icardi. Benim 11 ile ilgili beklentim bu şekilde.
İdeal kadrolarından bir tanesi bu.
Evet.
Bir iki değişiklikle birlikte. Umarım başarılı olurlar.
Çok teşekkür ederiz. Akşam maçtan sonra yine babamla yayında olacağız. Galatasaray'ın Adana Demirspor'la oynadığı maçın hemen ardından canlı yayınımıza sizi de bekliyoruz. Bu arada Nihat Mısır'ın bir mesajı var, onu da okuyayım. Diyor ki futbol aklı yok demek haksızlık olur. Galatasaray Fred ve Szymański'yi iyi harcama limiti olmadığı için alamadı. Angelino ya da Okan Hoca istiyordu. Yani sorun akıl değil para. Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani Galatasaray'ın bonservis ödeyerek futbolcu almak noktasında limitleri çok sınırlıydı. Bu doğru bir tespit. O transferlerde bu yüzden Galatasaray istediği hamleleri yapamadı. Doğru söylüyorsunuz. Ahmet Yaşar Arslan Ocak'ta kimlerle yollar ayrılacak diyor. Yani Kopenhag maçı burada belirleyici olacak ama Ndombele ve Nelsson gidecek oyuncuların başında gözüküyor. Serhat Alhas saygılar, teşekkürler demiş. Çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi bir gün dilerim. Maçtan sonra görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.